Özetleyecek olursak işten dönüşte servis kaçırmamak için ezan okunurken namaz kılabilir miyim diye sormuş hocam. Ezan okunurken namaz kılınır mı?
Çok güzel. Şimdi inne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. İnne salat muhakkak ki namaz. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Müslümanlara vakitli tayin edilmiş bir farzdır. Yani vakitleri sabah namazı güneş doğana kadardır. Öğleyin namazı efendim işte güneş tam zeval bulduğunda, ikindi namazı gölgenin iki misli olduğunda, akşam namazı güneş batınca, güneş battığında, yatsı namazı işte gökteki kızarıklık kaybolunca. Peki bu namaz vakitleri geldi, ezanı Muhammediye okundu. Allahu Ekber. Bu demek oluyor ki vakit girdi demektir. Yani bu arada acil bir işi var. Hemen Allahu Ekber'le namazı kılsa olur. Vakit girmiş oluyor. Mesela şimdi sabahları vakit değişikliğinden servise yetişecek. Şu anda 6'da imsak oluyor. Yani 6'ya kadar sahur yapılabilir. İstanbul için konuşuyoruz. Efendim çünkü 7.30 buldu. Sürekli değişiyor. Ancak yani sabah imsak vakti dolduğunda mazeret varsa, zaruret varsa acil olarak namaz kılması gerekiyor. Uçağa yetişecek vesaire. Bu durumda efendim vakit girmiş olur, namazını kılabilir. Ancak bu keyfi durumlarda doğru değildir. Yani ezanı Muhammedi'yi beklemek lazım. Ezanı Muhammedi'yi bittikten sonra ezan duası okunur. Ondan sonra sünneti kılınır, farzı kılınır. Erkekler ise camiye, cemaate gider. Rabbim ibadetleri layıkıyla yapmaya da muvaffak eylesin.